İnne şeytane yeti ahadekum fi salatihi fe yülebbis aleyhi hatta la yedri kem salla feiza vecede zalike ahadukum felyescud secdeteyni ve huve calisun kable en yusellime sümme yusellim. Tirmizi'nin rivayeti hasen sahih hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Sayfanın son hadisi şerifi, şu ipi de şuraya geçirelim. Önümüzdeki haftaya sağ olursak okumak üzere. Şeytan size, sizden birinize namazında gelir. Namazında, namaz kılarken sizden biriniz namazında şeytan gelir sizin yanınıza. Feyülebbis aleyhi ve onun kafasını karıştırır. Hatta la yedri kem salla, kaç rekat kıldığını bilmeyecek şekilde kafasını karıştırır. Aklına işte bir şeyler getirir, ustaya aldatır ve kaç rekat kıldığını karıştırır. Feyza vecede zâlike ahadüküm, bu duruma sizden biriniz düşerse felyescüd secdeteyni ve huve calisun, son secde oturuşta oturduktan sonra efendim kable en yüsellime iki secde yapsın selam vermeden önce, sonra selam versin diye buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Secdeyi sehiv yapmayı tavsiye ediyor namazın rekatlarını karıştırdığı zaman. Tabi ne yapacak? Bir insan 3 mü kıldı, 5 mi kıldı bilemedi. Zannı galibine göre namazı tamamlayacak. Herhalde galiba 4 kılmıştım. Tereddütlü ama o daha kuvvetli. Tamam, 4 kıldığına kani ise 4 kılacak. 3 olduğuna kani ise bir rekat ekleyecek filan. Tamamlayacak namazı. Ondan sonra sehiv secdesi yapacak. Burada diyor ki felyescüd secdeteyni ve huve calisun kable en yüsellime. Selam vermeden önce iki defa secde yapsın. Buna secde-i sehiv derler. Namazda yanılma secdesi derler. Ne yapar insan? Efendim imam Esselamu Aleyküm der. Allahu Ekber, Allahu Ekber der. İmamla cemaatli olmuşsa biz kendimiz olduğumuz zaman ne yaparız? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yeniden tehiyyatı ve şeyleri okuruz. Salatü selamları. Secde-i sehvin mezheplere göre şeyleri var. Yapılış şekli, zamanı ve secde-i sehvde okunanlar hakkında farklı görüşler var. Yani sehiv secdesi yapılmasını Peygamber Efendimiz tavsiye buyurmuş böyle bir durum olduğu zaman.